Bağlama Akademi Isırgan Otu her yönüyle yeni bir video. Sevgili Kıvırcık Ali saygıyla, sevgiyle anıyorum onun anısına. Sene 98, yani 1998, o zaman burada bir müzik mağazam vardı. Kaset, CD, saz, saz bakımı, atölye, dershane hepsi bir arada hizmet sunuyorduk. Firmanın servisi geldi, kaset dağıtıcı firma. Şoförler tabii tanıyor bizi. Geldi dedi, hocam sana dedi çok güzel bir, tam senlik bir çalışma getirdim. İki karton attı oraya. Kartonların içerisinde de 200'er tane kaset var. O zamanlar halen kaset aktüeldi. Ben dedim dur hele bakayım ne yapıyorsun? Kimdir dedi, Ali Özütemiz. Kıvırcık Ali dedi. Dedim hele bir dinleyelim. Bir taktım, gül tikendi. Neyse dedim tamam bırak. Gerçekten de o gün çift kasetli şeyim vardı, çift gözlü. Kaseti ayarlıyordum. Tam gül tikendi açıyordum. Hangi müşterim girerse daha Ali başlamadan rahmetli hemen ver hocam ver, çok güzel bir şey deyip gerçekten o kaseti çok süper bir promosyon da yapmıştım yani Duisburg'da. Daha sonra konserlere geliyordu. Büyük bir aşkla yapıyordu. Mesleğine acayip bağlıydı. Çok yetenekli, gerçekten sevecen, babacan da diyebilirim. Mütevazi bir o kadar da. Fakat ne yazık ki çok çabuk aramızdan ayrıldı. Biliyorsunuz 1. ayın 11'i 2011'de sevgili Kıvırcık Ali Büyükçekmece'de geçirdiği o elin kazada aramızdan ayrıldı. 43 yaşındaydı. Hep aynı yaşta kalacak bizim için. Çok güzel eserler bıraktı. Çok farklı, farklı bir duygusu vardı Kıvırcık Ali. Yani Kıvırcık Ali'nin o kadar güzel anılar bıraktı ki Avrupa'da konserlerinde olsun, espritüel bir yanı da vardı. Çalışkan, yani her ne anlatsam az gelir sevgili Kıvırcık Ali için. Müthiş bir müzisyendi. Anında üretebilen, bir gün konserde geliyor. Çok çalışkandı. Bir günde oradan oraya hiç kimseyi kırmazdı. Giderdi, programını yapardı. Yere kavuşacak. Duisburg'daki konserinde yanılmıyorsam Dortmund'a gitmesi lazım. Aynı gün iki yerde. İşte onun böyle lokal lafları da vardı. Hiç dilini bozmamıştı.
Kadan alayım kardeşim gibi çok güzel o bölgeye ait lokal dilini çok iyi, o şivesini çok iyi muhafaza etmişti. Gidip geliyor diyor, kadan alayım ben çıkayım, ben daha yolum var gideceğim. Diyorlar ki ya Ali tamam, pauzeden sonra sen çıkacaksın. Tabii bu arada pause Almanca'da ara demek. Bir daha geliyor ya kardeşim diyor, işim var falan diyor. Tamam diyorlar, pauzeden sonra ilk çıkacak sanatçı sensin. Ya diyor kardeşim ne olur pause benden sonra çıksa da ben pauzeden önce çıksam <laughs> deyip bir dönem burada bizim aramızda, ki kendisi de biliyordu bunun espritüel yanını. Çok üzgünüz. Sevgili Ali, seni sevgi ve saygıyla anıyorum. Yavrularına da selamlar, tüm sevenlerine selamlarım, sevgilerimi diyorum. Senin bıraktığın bu eserleri bizlere de yeni kuşaklara aktarma görevi düşüyor. Nacizane ben de senin o güzel eserini, Isırgan Otunu takipçilerimle paylaşmak istedim. Umarım olur. Şimdi eseri şöyle alacağız hele. Eserin introsu var. Dört dörtlük. Şuraya kadar bakın şan yazıyor. Eser ilk başladığında balaban, duduk dediğimiz mey, diğer bir büyüğü de mey olan balaban ve duduk, yörelerde farklı isimler alan bir kaval şeklidir. Onun başlığı takılır ve ona göre meyanlı bir şekilde çalınır ki bu Türkiye'de Eyüp Hamiş olsun, Deniz Selman, bunlar çok başarılı sanatçılarımız. Dinlemenizi tavsiye ederim. Evet, bu kısmı duduk dediğimiz, diğer bir ismiyle mey veya çoğu kişinin farklı bildiği, buraya kadar bağlamasız bir açışı var. Şimdi biz eseri buraya kadar alıyoruz. Si bemol 2 donanımda 4 dörtlük, herkesin anlayabileceği, herkese faydası olsun diye, hepinizin hangi derecede olduğunu bilemediğim için çok zora koşmadan biraz birimlere dikkat ettim. Çok ufak birimler kullanmadan yazmaya çalıştım. Şuraya kadar geliyoruz. Burada la la si do re'ye bağlayıp buradan şan girişimizi başlatıyoruz. Ama ben burada şunu yapacağım. Öncelikle bu bir bölüm dedik. Önce tahtanın diğer yüzünde de var, yetmedi. O yüzden önce burayı alacağız. Ondan sonra da tahtanın diğer tarafını çevireceğim. Yani bu video iki bölümden oluşacak.
Bu yüzünü bona, solfej, pratik, sonra ikinci bölümü devam edeceğiz. Daha sonra onu sizler de çalışarak, zaten eseri de tanımayan yoktur ki bir dönem kasıp kavurdu diyebilirim Isırgan Otu ilk çıktığında. Ben de çok severek dinlediğim eserler. Evet. Dört dörtlük 1, 2, 3, 4. Buraya geliyoruz. Yani doğal olarak görüldüğü gibi şurada tezene vuruşları bakın. 1, 8, 9, 8 ölçü pardon. 8 ölçü 1, 2, 3, 4, 4 de burada 8 ölçü. Vuruşlar hep aynı. Tara tara tam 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 şeklinde aynı. 8 ölçünün vuruşu aynı. O yüzden buralara yazma gereği duymadım. Şurada hazırlık ölçümüz geliyor ve Re'ye bağlayıp şana gireceğiz. Şimdi öncelikle şu kısmı alalım. Yani şuraya kadar geleceğiz. Aslında buraya gelindiğinde de direktmen do, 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 re, si, la. Tahtayı çevirdiğimizde la gelecek ama biz burada onu bağlayacağız. Onu ayrı. Bona do, si, la, si, do, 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 si, do, re, si, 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 re, do, si, do, re, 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 do, re, mi, do, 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 mi, re, do, re, mi, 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 re, mi, fa, re, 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 do, re, mi, do, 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 si, do, re, si, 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 la, si, do, la, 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 si, do, re, si, do, re, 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 do, si, si, re, re, do, si, re, do, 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 re, si, la, es, si, do, re, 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 do, si, si, re, re, do, si, re, do, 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 re, si, la, la. Yani tahtayı çevirdiğimdeki la'ya bağlamış olduk. Evet. Bundan ibaret bonası. Şimdi bir solfejini yapalım. Do, si, la, si, do, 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 si, do, re, si, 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 re, do, si, do, re, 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 do, re, mi, do, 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 mi, re, do, re, mi, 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 re, mi, fa, re, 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 do, re, mi, do, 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 si, do, re, si, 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 la, si, do, la, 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 si, do, re, si, do, re, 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 do, si, si, re, re, do, si, re, do, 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 re, si, la, es, si, do, re, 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 do, si, si, re, re, do, si, re, do, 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 re, si, la, la. Evet. Yani bu birinci bölümü bundan ibaret bölüm bölüm yapacağım. Teori birinci bölüm, pratik, sonra ikinci bölüm teori ve pratik, en sonunda da toparlayıp bir okuma, nacizane okuma yapamayacağım. Sadece nasıl okunduğunu örnekleyebilirim. Çünkü benim sesim <laughs> sevgili Kıvırcık Ali ile <laughs> sevgili Kıvırcık Ali'nin sesi bambaşkaydı. O yüzden ben onun eserleri biraz zor. Pesten sizlere örnekler sunmaya çalışacağım. Arkadaşlar ben bazen farkında olmadan burada dershanede de benim ders metodum böyle. Yani bir talk show gibi olur benim derslerim. Bir kayıt olan 6 sene, 7 sene, 8 sene çıkmazlar yani. Çünkü ben bağlama ailesi olarak düşünüyorum. Bu bir aile, büyük bir aileyiz biz. Ben her dönemde ilk gelen öğrencime söylediğim kelime şudur. Bağlama ailesine hoş geldiniz. Biz bir bağlama ailesiyiz. O yüzden kendi evimde gibi sanki bir muhabbetteymiş gibi yapıyorum. Bu videoları derste nasıl dershanede ders veriyorsam sizlere de o samimiyetle bu dersleri sunmaya. Zaten istesem istemesem de yapmacık olamıyorum. Doğalım bu benim. Bazen böyle dilim sürtüyor veya farkına varmadan uzatıyorum. Ama böyle seviyorum ben. Çünkü halk ezgilerimiz gerçekten ozanlarımız çok kıymetli ve bizlere o kadar güzel eserler bıraktı ki böyle kuru kuru yalın empoze yapamıyorum. Mutlak örneklemem gerekir veya araya bir şeyler sıkıştırmam gerekir. Yoksa başka türlü bu iş iş olarak yapılmaz. Bu bir aşktır diyorum. Aşk ile şimdi birinci bölüm pratiği. İlk ölçümüz 4 tane 16'lık birinci dörtlük birimimiz, diğerleri dörtlük olarak seyrediyor. Şu, ben her 60-62 metronom hızıyla yapacağım bunu, çalacağım. Siz yavaş 60'la başlayıp 62, 63, 65 öyle yükselterek hızlanabilirsiniz. Evet, şimdi birinci ölçü ölçü alacağız intro, çünkü hep aynı, sadece teknik olarak seyri aynı, sadece ilk dörtlükler farklı notalarda seyrini alıyor. Şöyle do, si, la, si, do, do, do.
Do, si, la, si, do, do, do. Burada birinci do'yu üstten alıp diğerlerini boğma da alabilirsiniz. Daha lezzetli oluyor. Do, si, la, si, do, do, do. Ve akabinde do, si, do, re, si, si, si. Do, si, do, re, si, si. Üçüncü ölçümüz re, do, si, do, re, re, re. Keza burada yine aynı. Birinci re'mizi tek sola alabiliriz. Geri kalan iki dörtlüğümüzü de harmonik re, la, re alabiliriz. Şöyle re, do, si, do, re, re, re. Şimdi dördüncü ölçümüz re, do, re, mi, do, do, do. Re, do, re, mi, do, do, do. Evet, şimdi sırayı tamamlayalım. Do, si, la, si, do, do, do. Do, si, do, re, si, si, si. Re, do, si, do, re, re, re. Re, do, re, mi, do, do, do. Bunu böyle yavaştan alıp biraz daha hızlandırabilirsiniz. Do, si, la, si, do, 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 si, do, re, si, si, si. Re, do, si, do, re, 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 do, re, mi, do, do, do. Evet, şimdi bir sonraki sıramız beşinci ölçümüz. Mi, re, do, re, mi, mi, mi. Mi, re, do, re, mi, mi, mi. Devam ediyorum. Mi, re, mi, fa, re, re, re. Mi, re, mi, fa, re, re, re. Re, do, re, mi, do, do, do. Re, do, re, mi, do, do, do. Bunu zaten yukarıda yapmıştık. Evet. Şimdi ikinci sıramızın dördüncü ölçüsü, yani sekizinci ölçümüzü alıyoruz. Do, si, do, re, si, si, si. Do, si, do, re, si, si. Sırayı tamamlıyorum. Mi, re, do, re, mi, mi, mi. Mi, re, mi, fa, re, re, re. Re, do, re, mi, do, do, do. Do, si, do, re, si, si, si.
Evet. Şimdi bir aşağıdaki şan hazırlık ölçümüze geliyoruz. La si do la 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 si do re. La si do la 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 si do re. Bakın burada la la zaten görüldüğü gibi yukarıdan takma tezen alıyorsunuz ve aşağıdan yine takarak. La la si do la la si do re la la si do re la la si do re. Şan girişe geldik. Şimdi bir kez nakaratı alıp şana kadar geleceğim. Devam edeceğiz. Do si la si do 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 si do re si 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 re do si do re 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 do re mi do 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 mi re do re mi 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 re mi fa re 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 do re mi do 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 si do re si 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 la si do la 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 si do re. Evet. Şimdi geldik şan. Şan dediğimiz neydi? Ses okuma giriş bölümü. Şimdi burada re, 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 do, si. Aslında buradaki bundan sonra gelen ölçü vuruşları da aşağı yukarı hep aynı teknik vuruşlarla seyrediyor. Şimdi si ile başlayacağız. Çünkü re'yi bir önceki hazırlık ölçüsüne eklemiştik. Burada da keza yine aynı. Devam ediyoruz. Bir sonraki ölçünün si sesine kadar bağlayacağız. Yani 8'lik birimlerde bağlıyoruz. Si ile başlayıp si'ye bağlayacağız. Şöyle. Si, do, re, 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 do, si, si. Si, do, re, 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 do, si, si. Ve re, re, do, si, re, do, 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 re, si, la. Bu la'dan sonra es geldiği için o yüzden la çalmadım. Şimdi re, re, do, si, re, do, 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 re, si, la. Evet, şimdi iki ölçüyü alıyorum. Si, do, re, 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 do, si, si, re, re, do, si, re, do, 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 re, si, la. Do'lara gelince sevgili Ali burada çok vurgulu yapmıştı. Şöyle.
Şunu burada do'yu si'ye çekerek boğmada şu re re do si re do, bu şekilde bu do'ları si ile çekerek süsleyebilirsiniz. Evet, aşağıdan devam ediyorum. Si do re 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 do si si. Devam ediyorum. Re re do si re do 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 re si la. Bakın. Aynı vuruşları yapıyorum. Sadece burada do'yu si ile çekerek süslüyorum. Şu re re do si re do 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 re si la. Evet. Şimdi şandan alıp buraya kadar geleceğim. Si do re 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 do si si re re do si re do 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 re si la es si do re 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 do si si re re do si re do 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 re si la. Tahtayı çevirdiğimizde bu gördüğümüz şan girişin bir kez daha yapılıyor. Fakat la ile başlayacağız orada. Aynısını bir kere yapıp orada tekrar bu birinci bölümü burada bağlıyorum.
Evet.
Sonra en sonunda bir bütünlük oluşacak. Biraz uzun video olacak ama o yüzden iki bölüm yaptım. Yani bu birinci introyu çalıp bugün burayı veya yarın öbür gün iki gün üç gün burayı tamamladıktan sonra diğerine geçersiniz. Zaten ezgi öğrenmek istiyorsanız muhabbet tadında öğrenin. Yani oturup da şu türküyü hemen aynı anda icra etmeniz, oturtmanız mümkün değil. Bayağı zaman alacaktır. Birçok videomda söylüyorum. Çiğler özünde pişmeyince tadı, tuzu, lezzeti olmaz. Evet, şimdi ikinci bölüme geçelim.